Gerçekten zor bir çalışma, büyük bir emek, uzun soluklu bir çalışma.
Rüyasında gördüğü dünyanın en büyük Kuran'ı Kerim'ini yazmak için çalışmalara başladı. İşte dünyanın en büyük Kuran'ı Kerim'i.
Ankara Etlik'te Gülbaba Camisi'ndeyiz. Bu caminin en alt katında dünyanın en büyük Kuran'ı Kerim'i yazılıyor ve biz de içeri girip o Kuran'ı Kerim'i görüntüleyeceğiz.
Bu Kuran'ı Kerim'in boyutları bir sayfasının eni 107 santim, uzunluğu 1,5 metre. Kuran'ı Kerim açıldığında 3 metre kare oluyor.
Ankara Etlik'te bir mescitte görev yapan Recai Özsoy isimli din görevlisi kendi yazdığı Kuran'ı Kerim'i bitirmeye çalışıyor. Çabalarının meyvesini toplamaya az kaldı. Çünkü son sayfayı yazıp bazı düzenlemeler yaptıktan sonra Guinness Rekorlar kitabına başvuracak.
Uzunluğu 1,5 metre, eni 1 metre, açıldığında ise 3 metrekare yer kaplayan bu Kuran'ı Kerim'in ağırlığı ise tam 150 kilo. Bu boyutlarıyla dünyanın en büyük Kuran'ı Kerim'i olmaya aday.
Son sayfa bitti diyebilirim. Bazı eksiklerim var. İnşallah en kısa zamanda Guinness Rekorlar kitabına başvuracağım.
Yazmaya başlarkenki amacını manevi hizmet olarak açıklıyor Özsoy. Ancak araştırdıktan sonra bu büyüklükte bir Kuran olmadığını öğrenmesiyle amacını da değiştirdiğini söylüyor.
İnsanlığa böyle bir hizmeti, böyle bir kültür mirasını bırakmaktı. Benim amacım buydu. Ama bu noktada baktım daha büyüğünü ben bütün araştırmalarım olmadığını görünce en kısa zamanda başvurmayı düşündüm ve inşallah yapacağım bunu da.
Gülbaba Camisi İmamı Recai Özsoy dünyanın en büyük Kuran'ı Kerim'ini yapmak için gecesini gündüzüne katmış ve 2 yıl çalışmış ve bu 2 yılın sonunda bitirme aşamasına gelmiş.
Kilogram olarak ağırlığı 150 kilonun üzerinde. Bunun maliyeti yaklaşık 10 bin lira civarında maliyet oldu yani.
Recai Özsoy gördüğü bir rüya üzerine başladığı projesini bitirip Guinness Rekorlar kitabına gireceği günleri umutla bekliyor.